Hayatımızda hepimizin ek gelire ihtiyacı olabilir veya daha fazla para kazanmanın yollarını arayabiliriz. Ancak, kolay para kazanmanın mümkün olup olmadığına dair bazı gerçekçi perspektifler sunmak istiyorum. Öncelikle belirtmek gerekir ki, gerçekten kolay para kazanmak pek mümkün değildir. Çoğu zaman, para kazanmanın yolu, emek ve çaba gerektirir. Hızlı zengin olma vaatleri genellikle gerçek dışıdır ve dolandırıcılık riski taşır. Bununla birlikte, internet ve teknolojinin gelişimi ile birlikte farklı gelir kaynaklarına erişim artmıştır. Örneğin, çevrimiçi anketlere katılarak, freelance çalışarak veya hatta kendi işinizi kurarak ek gelir elde etmek mümkündür. Ancak bu yöntemler de emek ve zaman gerektirir. Kolay para kazanmanın asıl sırrı, tutarlılık ve sabırdır. Ani zenginlik vaatleri yerine, uzun vadeli bir bakış açısıyla adım atmak ve küçük adımlarla ilerlemek önemlidir. Belirli bir beceri veya yeteneğe sahipseniz, bu yetenekleri değerlendirebileceğiniz alanlara odaklanabilirsiniz. Ayrıca, finansal okuryazarlık da kolay para kazanmanın önemli bir parçasıdır. Gelirinizi nasıl yöneteceğinizi, bütçe yapmayı ve yatırım yapmayı öğrenmek, uzun vadeli finansal başarı için kritik öneme sahiptir. Paranızı akıllıca yönetmek, kazancınızı artırmak için önemli bir adımdır. Sonuç olarak, kolay para kazanma hakkında gerçekçi olmalıyız. Hızlı çözümler genellikle hayal kırıklığına neden olurken, tutarlılık, sabır ve çaba uzun vadeli finansal başarı için gereklidir. Finansal hedeflerimize ulaşmak için akıllıca adımlar atmalı ve gelirimizi akıllıca yönetmeyi öğrenmeliyiz.